Beyler selamünaleyküm. Evet, selamlarımızı böyle çoğaltalım, sevap pointlerimizi kasalım değil mi? Tamam. Beyler 1-2-3 videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Çok abonem var. Çok takipçim var. 30 abone bana <laughs> yeter. <laughs> Tamam. Beni de çek bak, yeter, her videoda beni de çek, beni de çek. Lan bir bokum değilsin, bir bokum değilsin. İkimiz de aynıyız. Oha, free kick verdi. Tamam.
Yedi geçti beni.
Tamam. Şimdi beyler açtığım gibi herkes paint dediğim duvara geçiyor. Tamam, 1-2-3 videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Aynı mapta aynı şekilde oyun oynuyoruz, tamam mı? Herkes paint dediğim duvara geçsin. Çekil kapıdan, kapıdan çekil, kapıdan çekil, kapıdan çekil.
Gördüm ben.
Kapıdan çekil. Bak. Çekil kapıdan geç. Paint dediğim duvara geç. Paint dediğim duvara geç, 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 geç. Şunları bir evleyelim. Geri zekalı bir elma masatı iki kişiyi öldürdü. Geç şu paint dediğim duvara geç, geç, geç.
Ben de
Bana niye bakıyorsun? Bana niye? Bana bakmak yasak. Sen bilmiyorsun. Bana bakmak yasak. Geç şu duvara. Geç, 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 geç.
Çekin de ben 7 canım kaldı.
Bak.
Abi abi
Geçiyorsun Tuncay. Çağrı sen ne yapıyorsun Çağrı? Geri zekalı mısın Çağrı?
Beni kapa lan, beni.
Kapatayım. Herkes bir geçsin, herkes bir geçsin şu duvara. Tamam geç şu duvara don. Donmayanı indiriyorum. Koruma git sen AFK'le vur bir boka yara. Git AFK'le vur bir boka yara. Tamam T don. Tamam T don.
Don aldım don.
İç içe girme, iç içe girme, iç içe girme.
Vur Emre. Vur Emre. Oha.
<laughs> Nasıl indirdim? Tamam gel. Tamam koruma şimdi AFK'le vurabilirsin. Oğlum üst üste çıkma. Efendi gibi şu yan duvara geç. Yarını şu yan duvara geçsin. Efendi gibi şu yan duvara geçin. Adamı tribe sokmayın. Geç şu yan duvara. Adminler bir yan duvara geçebilir mi adminler? Kafasında şapka olanlar. Kendine güvenenler yan tarafa geçsin. Ben oyunu sonuna kadar kalırım diyenler yan duvara geçebilir mi? Ben oyunun sonuna kadar kalabilirim. Tamam ben belki kalırım belki kalmam diyen de bu duvara geçsin. Belli olmaz. İnsanlık halidir. Belki dalgınlığımıza gel ölürüz diyen de yan duvara geçsin.
Buraya.
Tamam bir şey yok. Tamam T-don. Tamam T-don.
Fotoğraf
Kapıda durmak yasak, onu bir söyleyeyim. Şu kapıdan şöyle duran olursa direkt ölür, haberiniz olsun. Onu en başta belirteyim. Ondan sonra kafanıza mermiyi yediniz mi? Ondan sonra beni niye öldürdün? Yok beni niye öldürdün? Beni niye vurdun? Bilmem ne muhabbet olmasın. Söverim. Tamam. Şimdi karşıya bak T-don. T-don boz bana bak T-don. T-don boz bana bak. Tamam T-don. T-don şimdi T-don. Beyler 1 2 3 oynuyoruz. 1 deyince ileri. 2 deyince geri. 3 deyince duruyor. Beyler Zeki Müren de sizi görecek bu arada. 1 ileri.
Bir şey olmadı.
2 geri. Bak 1 ileri. 2 geri. 3 dur. 1 ileri. 2 geri. 3 dur. Tamam bu kadar. Alttan ünlü oldunuz. Zeki Müren de sizi görecek. Televizyona çıkarayım sizi. 30 abonenin önüne süreceğim sizi.
Ay.
Of.
Tamam. Beyler tamam, şimdi 1-2-3 oynuyoruz. Komutlar 1-2-3 gösterdim az önce. 1-2-3 oyunu oynuyoruz. Domboz infaz boz 1. 1 1 1 1 1. Şu arkadaş tekledi. Şu arkadaş tekledi. Tekleyeni indiriyoruz. O kapıdan giren direkt ölür dedim. Ha tamam, koruma. Geç şimdi duvara bir yapış, duvara yapış. Kimse kimsenin arkasına yapışmasın. Birbirinize dayamayın. Tam T'den şimdi. Aa, 2.5. Oo tamam. Şu arkadaş. Diğeri kimdi? Şuydu. İnşallah oydu. Ben videoda izlerim. Kesin o değildi ama. Koruma, silah sıkma koruma. Gerizekalı koruma. Silah sıkma ya. Sus bir. Tamam 1.
Odaya çekildi.
Bak. Ne yapıyorsunuz siz? Lan vur şunları, vur ya. Koruma bir boka yara, gözünü seveyim ya. Koruma bir boka yara ya. Adam burada ya. Al. İçinde kaldım. Tamam zaten dondasınız. Ben size bir şey demiyorum ki. Bak sen niye hareket ediyorsun? Sen kal koruma. Tamam, Domboz infaz boz 3.
Odaya giriş yok.
Kimdi lan o? Salaka kaybettiydim. Hareket etmeseydi kaybettiydim. Tamam, Domboz infaz boz.
Ben yapmıyorum, ben alıyorum.
Oğlum bir daha mic basarsan sen o mici alır üstüne oturturum seni. Domboz infaz boz 2. Oha slap yedim 4. Koruma, en son hareket edeni vur. Oğlum kod var, kod var. Bu neyin kafası? İnsan bir kodumuzu kapatır. Gerçi kapatmışlar. Oha 4. Silahım gitti ya. Şimdi ne yapacağız? Ben revleyeceğim ya kendimi. Zaten canım full ya. Salak salak iş yapmaya gerek yok. Boşuna GB harcadınız. Oha kodum gitti, bir dakika. Bir dakika bak şimdi. CT menü. Kod alacağım. Şimdi AMX God mode blur 0. Tamam şimdi kodumu kapattım sizin yaptığınız gibi az önce. Sadece canım var. Tamam. T sen niye oradasın? Öldü amına. Şu kara kartalı geri getir. Bir tane vurdum öldü ya. Gel kara kartal gel. Oğlum bak videodayım, biraz seri oynayın. Videodayım bak, hepinizi ünlü edeceğim. Bak hepinizin ismini tek tek söyleyeceğim, tamam mı? Videonun sonunda yaşayanların ismini söyleyeceğim. Sona kalan iki kişinin ismini söyleyeceğim. For yapacağım. Tamam mı? For yapacağım. <laughs> Söyleyeceğim. Akıllı uslu durursanız hepinizin ismini söylerim. Tamam, Domboz infaz boz. Koruma şu aradan bir şey geç. Sen harbi dengesizsin ya Çağrı. Seni ben bir daha korumayken video falan çekmeyeceğim. Domboz infaz boz. 1.5. Tamam, Domboz infaz boz 2. Domboz infaz boz 1.
Şu kendini revledi şu. Kendini revledi. Aa, tamam. Bir dakika. Çıkamıyorum. 2. Şu vur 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 vur. Tekledi lan, vur lan vur vur. Ya oğlum her şeye ben bakıyorum ya. Tamam 1.5. Şu. Kaldır. Domboz infaz boz. 2. Tamam domboz infaz boz 1. 3. 21. Tamam domboz infaz boz 3. Tamam domboz infaz boz 3.5. Tamam domboz infaz boz 21. Domboz infaz boz 20.1. Domboz infaz boz 2.75. <laughs> Oğlum bu 2.75'e hep yiyorlar ya. Tamam şimdi ben sizi bir ünlü edeyim. Ben sizi bir ünlü edeyim. Red'den Makber. Bu Makber'miş. Makber isimli arkadaşımızmış bu. Şöyle bir etrafında sen bir çekil geri zekalı. Şöyle bir etrafında bir dönelim. Bir dakika bir dur, bir dakika bir dur. Bir dakika T dön, T dön, T dön. Kıpırdarsan öldürürüm bak, seni ünlü etmem. Redteen Gaming 95 173 173 109. Bekleriz herkesi. Komutçu, pluginci, mapper, modelci her türlü alanımız var, haberiniz olsun. Bu arkadaşımız kimmiş? Gürhan. Red Junior Gürhan. Evet bu komutçu bir arkadaşımız. Severim bu keratayı. Severim bu keratayı. Tamam şimdi. Sizler ne yapalım? Her şey boz, gel benimle, gel benimle, gel. Komandoya gel, komandoya gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Boş ver Gazi çok uzun sürüyor ya, gel. Gel buraya. Geç şu kulvara T dön. Kulvara geç T dön. Aynı kulvar, tamam aynı kulvara geç. Sıkıntı yok. Semi klibi açmayacağım ama. İstiyorsanız aynı kulvarda durun. Sıkıntı yok yani. Benim için bana gene çıkan bir şey yok. Tamam. Beyler T-Don'dasın. Deagle sesiyle bak. Deagle sesiyle her şeyi boz. Tamam mı? Deagle sesiyle her şeyi boz. Şu an dondasın. Bak şu an dondasın diyorum. Niye hareket ediyorsun? Şu an dondasın. Deagle sesiyle her şeyi boz. Aa, Deagle sesiyle her şeyi boz. Komando ne amına? Komando ilk bir. Deagle sesiyle her şeyi boz. Komando ilk bir. Başla. Başla. Tamam başla, Deagle sesi başla. Aa, başlayın yani artık. Adamlara nasıl bir güvenslik sağladıysam adamlar hiç güvenmiyor bana ya. Tamam sen kimsin? Oha adam havada kill çekti. For. Gel. Tamam gel.
Gel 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 gel. Tamam dur şimdi CT menü. Sakın o mermiyi kafama vurma. Öldürürüm seni, korumalığın gider, tamam mı? Ayarlar eski, at o silah. Tamam aldık silahını. Bir dakika şimdi. 4 çarpı 2 kaç? 4 çarpı 2 kaç? Bilirsen JB'ni alırsın, bir hakkım var. 31. Tamam sen yanlış bildiğin için sana normal gün JB'sini veriyorum. Eğer doğru bilseydin cevabı sana JB'ni verecektim. Al sana 4 GB, tamam. Oha for. Kafama mermi yedim. Biri kafama ateş etti. Nereden vurdu o? Koruma nerede o? Koruma nerede diyorum, koruma bana bakıyor ya. Koruma nerede o koruma? O sakat nerede? Mahberi vurma koruma. Oğlum bak videodayım, videoyu bok etmeyin. Çabuk çıkın ortaya köpekler. Şunu vur. Tamam geldim beyler, geldim. Oyun aşağı indi oğlum ya. Yo yo tamam tamam, sıkıntı yok. Bir saniyeden mi kayıptan bir şey olmaz ya. Oyun aşağı indi. Oyun neden aşağı? Ben neden öldüm ben? Oyun aşağı indi, adam öldürmüş ya. Koruma, komandoda koruma. Ben öldüren öldürdün mü? Ha tamam o zaman. Adamların yerine bakmıştım, çekil. Ha burada pezevenk. Vurun pezevenge. Tamam. Sen yaz şimdi Eren'i, yaz Eren'i. Bekle, AMX Unamo yine kapatalım. Evet al 0 0 0 0 benim moral 0 0 0, tamam yaz. Tamam yaz Eren'i, bana yazma bu, ben videodayım. Beyler bu arada artı 18 odamız. Buyurun. Gelip görebilirsiniz. Kaç videodur gösteriyorum. Bunu görmeye gelen çok arkadaş oldu. Siz de gelip görebilirsiniz. Serverımıza uğrayın yeter. Bu direkte de dans edebiliyorsunuz. Tabi ben yeteneksizim, sizin yeteneğinize bağlı. Ya böyle böyle bir şeyler işte. Oo helal. Neredesin koruma? Tebrikler. Beyler 95 173 173 109 redteen Gaming'de bir komut daha verdik. Bu bir seri galiba büyük ihtimalle. Bunun devamını getiririz. Tamam beyler, şimdi bir isimleri okuyalım hemen hızlı hızlı. Arkadaşlara bir ünlü edelim. Onlar da videonun altına bir yorum atsın değil mi? Ah, beyin bedava sonuçta. Evet tamam, bir kes bir kes, ses yapma ses yapma tamam. Red'den Anka, Red'den Makber. Bizim serverdan olanları okuyorum sadece. Red'den SS, Red Junior Ahmet, RT Danger, Kral 06 da bizden, Red Junior Cool, Red İsyan Tuncay Reis, Red'den Kosopt, Red Junior Genem Amcalar, RT Yumuklu Sucurta Hellbot, Red Junior Shadow, Red Junior Gürhan, Poyraz da bizim kardeşimizdir, kardeşim benim. Red'den Alfa, RT Hitman, Mafya Reis bizden değil, RT Ghost Killer, RT Karakaltar, Red İsyan Aksakallı Dede, Red'den SCH, o arkadaşın ismini okuyamıyorum. Şu en alttakinin bir üstünün ismini okuyamıyorum onu. Tamam beyler, ben Blors.
Ben Blors, bu kadar. Başka diyecek bir şey yok. Hepinizi bekleriz. Her türlü alım var, haberiniz olsun. Videoyu izlerseniz, beğenirseniz bir alttan bir şey yazın. TS'ye gelin. Bu modelleri soran arkadaşlar da TS'ye gelsin, bir yardımcı oluruz. Ama önce slotluk alması lazım tabi. Slotluk parayla değil. Gelin bir slotluğunuzu alın. 2 saat durun serverda, beğenmezseniz geri gidin.
Neyse sen kaybetme.
Tamam bir sus, tamam bir sus. Tamam, alttan son selamları alalım. Alttan son selamları alalım.
Tamam.
Bak bir daha mic basarsan oğlum şımarmayın, şımarmayın. Bak videodayım, rezil ettirmeyin kendinizi, şımarmayın. Tamam, alttan bir selamlar alalım, selamları. Oha, for bana küfür etti. O küfür edeni şimdi videodan sonra banlayacağım. Tamam beyler, eyvallah, görüşürük, Allah'a emanet. Kapattım.